Eş yükselti eğrileri çizilmiş halihazır haritalar üzerinden herhangi bir noktanın yüksekliğinin hesaplanması. Bu işlem eş yükselti eğrilerinin çizimindeki enterpolasyon mantığına benzer bir şekilde çözülür. Şöyle bir nokta olsun. Bir A noktası olsun. Bu noktanın yüksekliğinin ne olduğunu hesaplamak istiyorsak eğer biz yapacağımız işlem eş yükselti çizimlerindeki mantığın tersidir. Burada işlem adımı basitçe şöyle düşünebilir. Bu noktadan geçecek şekilde iki eğriyi birleştirecek bir doğru çizerim. Şu uzunluk ve bu uzunluk ölçülebilir. Bir cetvel koyar, bu aralığı ölçebilirim. Ölçülür. Basit bir orantı yaparsam şuna L1 diyelim, şuna L2 diyelim. Bu iki eğri arasındaki kot farkı ne kadar? Delta H 1 metre. 1 metre aralıklarla çizilmiş. Şöyle oranlayabilirim. L1 artı L2 mesafesi kadar gidildiğinde yükseklik 1 metre artıyormuş. L1 kadar gidildiğinde x metre artar şeklinde basit bir orantı kurabilirim. Söylediklerimi yazarsam L1 artı L2 uzunluğu kadar gidildiğinde delta H 1 metre artmış. L1 uzunluğunda ise x metre artar. Burada genelde düşük kotu referans almakta fayda var. Yani şu eğri 831 eğrisi, burası 832 eğrisi. Dolayısıyla küçükten büyüğe doğru olan mesafeyi dikkate almakta fayda var. O zaman L2 eşittir. Şu boyada, toplam boyada L diyelim. L, pardon yanlış söyledim. Buradan X değerini nasıl bulurum? X eşittir L2 çarpı 1 bölü L şeklinde hesaplanabilir. Burada bulduğumuz değer 831 eğrisinden A noktasına gelinceye kadarki kot artış değeridir. Bulmuş olduğum değere, şuradaki x değerine 831'e eklersem HA değeri HA eşittir 831 artı x şeklinde bulunmuş olur.